Arkadaşlar merhaba. Bugün on dört Aralık Cumartesi, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi bu videoda yabancı takas oranlarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu hafta yabancı takasında en fazla artış olan ilk olarak bir BIST otuz hisselerini sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. BIST otuz hisselerine baktığımızda burada tarih arkadaşlar dokuz Aralık iki bin yirmi dört, on iki Aralık iki bin yirmi dört dönemi, yani pazartesiden başlıyor. En fazla artış haftalık bazda yabancı oran Doğuş Otomotiv'de olmuş. dokuz Aralık'ta yüzde on altı olan yabancı payı on iki Aralık'ta yüzde yirmi nokta otuz bire çıkmış arkadaşlar. İkinci ise Akbank. Akbank'ta dokuz Aralık'ta yabancı oranı yüzde elli nokta doksan altıdan on iki Aralık'ta bu oran yüzde elli iki nokta sıfır yediye çıkmış. Üçüncü ise Yapı Kredi Bankası yüzde otuz beşten yüzde otuz beş nokta seksen dokuza çıkmış. Sabancı Holding'de yüzde kırk bir nokta altmış yediden yüzde kırk iki nokta kırk yediye, Aselsan'da yüzde otuz iki nokta kırk beşten yüzde otuz üç nokta yirmi dörde, Astor Enerji'de yüzde on beş nokta seksen dokuzdan yüzde on altı nokta elli dokuza, Türk Hava Yolları'nda da yüzde yirmi yedi nokta on üçten yüzde yirmi yedi nokta yetmiş altıya, Koza Altın'da yüzde on dokuz nokta altmış birden yüzde yirmi nokta yirmi üçe, İş Bankası'nda yüzde yirmi dokuz nokta yetmiş birden yüzde otuz nokta yirmi yediye, Migros'ta yüzde otuz bir nokta altmış sekizden yüzde otuz iki nokta sıfır altıya çıkmış. Burada düşenlere baktığımızda da arkadaşlar Emlak Konut Gayrimenkul en fazla yabancı oranı düşen olmuş bu hafta. yüzde yirmi üç nokta kırk altıdan yüzde yirmi bir nokta seksen dokuza düşmüş yabancı oranı. Türk Telekom'da yabancı oranı yüzde yirmi yedi nokta doksan altıdan yüzde yirmi altı nokta seksen dokuza düşmüş. Yani bu hafta düşüş yaşayan totalde on hisse var. on hisse yabancı oranda düşüş var BIST otuzda. Ford Oto'da yüzde otuz beş nokta yetmiş altıdan yüzde otuz beş nokta otuz dörde düşmüş. Tofaş'ta yüzde otuz nokta kırk yediden yüzde otuz nokta on bire, Petkim'de yüzde on bir nokta yirmi ikiden yüzde on nokta doksan sekize, Hektaş'ta yüzde on iki nokta altmış ikiden yüzde on iki nokta otuz dokuza, Ereğli'de yüzde on sekiz nokta altmış dokuzdan yüzde on sekiz nokta elli ikiye, Pegas'ta da yüzde otuz bir nokta yetmiş yediden yüzde otuz bir nokta altmış yediye düşmüş. Yabancı oranı BIST otuzda en fazla olan hisse Ülker arkadaşlar. Yabancı oranı yüzde yetmiş bir nokta yirmi iki.
Yabancı oranı gerçekten e, oldukça yüksek Ülker'de. Turkcell'de de yabancı oranı yüzde altmış üç nokta on dört, Koç Holding'de yüzde elli dört nokta yetmiş dört, Akbank'ta yüzde elli iki, Bimas'ta yüzde elli nokta altmış dört, Sahol'da yüzde kırk iki nokta kırk yedi, Yapı Kredi Bankası'nda yüzde otuz beş nokta seksen dokuz, Ford Oto'da yüzde otuz beş nokta otuz dört, Enka İnşaat'ta yüzde otuz dört nokta elli bir, Aselsan'da yüzde otuz üç, Migros yüzde otuz iki, Pegasus yüzde otuz bir, İş Bankası yüzde otuz. En düşük yabancı oranı Garanti Bankası'nda yüzde dokuz nokta otuz altı, Sasa Polyester'de oldukça düşük bir yabancı oranı var. yüzde dokuz nokta otuz sekiz, Petkim'de yüzde on nokta doksan sekiz, Alarko Holding'de yüzde on nokta doksan sekiz, Kontrolmatik'te yüzde on bir, Hektaş'ta yüzde on iki nokta otuz dokuz, Kardemir D'de yüzde on beş nokta elli altı, Şişecam'da yüzde on altı nokta yirmi iki, Astor'da yüzde on altı nokta elli dokuz, Ereğli'de yüzde on sekiz nokta beşmiş arkadaşlar. Bir de son bir aya bakalım. Son bir ayda BIST otuzda yabancı oranı en fazla artan, en fazla düşenler hangileri? Bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi BIST otuzda işlem görüp son bir ayda, burada yani son bir ay dediğim on iki Kasım ile on iki Aralık baz aldım arkadaşlar. Pegasus var en fazla artan, yüzde yirmi beşten yüzde otuz bir nokta altmış yediye çıkmış yabancı oranı. Astor'da da güzel bir yükseliş var. Astor zaten son bir aydır bir hareketli. Yabancı orandaki artış da ikinci sırada yüzde on bir buçuktan Astor'da yabancı oranı yüzde on altı nokta beşe çıkmış. Doğuş Oto'da yüzde on altıdan yüzde yirmi nokta üçe, Yapı Kredi Bankası'nda yüzde otuz bir nokta doksan altıdan yüzde otuz beş nokta seksen dokuza, Emlak Konut G O'da yüzde on dokuzdan yüzde yirmi bir nokta seksen dokuza, Enka'da yüzde otuz bir nokta yediden yüzde otuz dört nokta beşe, Türk Telekom'da yüzde yirmi dört nokta altıdan yüzde yirmi altı nokta seksen dokuza, Kardemir D'de yüzde on üç nokta yetmiş birden yüzde on beş nokta elli altıya, Akbank'ta yüzde elli nokta ikiden yüzde elli ikiye çıkmış. En fazla düşenlere baktığımızda da burada düşen aylık bazda yabancı oranı düşen yedi hisse var. Tofaş birinci sırada yüzde otuz üç nokta altmış üçten yüzde otuz nokta on bire düşmüş. Ford Oto yüzde otuz altı nokta dörtten yüzde otuz beş nokta üçe düşmüş. Ereğli yüzde on dokuz nokta üçten yüzde on sekiz buçuğa düşmüş. Tüpraş yüzde yirmi dokuz nokta yediden yüzde yirmi dokuz nokta otuz dokuza düşmüş. Migros yüzde otuz iki nokta dörtten yüzde otuz ikiye düşmüş. Koç Holding yüzde elli dört nokta doksan ikiden yüzde elli dört nokta yetmiş dörde, Sasa'da yüzde dokuz buçuktan yüzde dokuz nokta üçe düşmüş arkadaşlar son bir ayda. Bir de iki bin yirmi dört yılının başından itibaren bakalım arkadaşlar. Yani Ocak birden on iki Aralık'a kadar geçen süreçte yabancı payı BIST otuzda en fazla düşen, artan hangileri olmuş? Evet, ocağın başından itibaren iki Ocak iki bin yirmi dört, on iki Aralık iki bin yirmi dört yabancı oranı en fazla artan Türk Telekom olmuş. Burada genelde bir düşüş var. Yani kaç hisse düşmüş BIST otuzda? Ocağın başından beri baktığımızda burada yirmi iki hissede düşüş var arkadaşlar. Türk Telekom sadece artıda olan yabancı oranı yılbaşından beri artan sekiz hisse var. Türk Telekom yüzde on altı nokta dörtten yüzde yirmi altıya çıkmış. Astor yüzde yedi buçuktan yüzde on altı buçuğa çıkmış. Pegasus yüzde yirmi dört nokta ikiden yüzde otuz bir nokta altmış yediye, Enka yüzde yirmi dokuz nokta yediden yüzde otuz dört buçuğa, Emlak Konut G O yüzde on dokuz nokta dokuzdan yüzde yirmi bir nokta sekize, Aselsan yüzde otuz bir buçuktan yüzde otuz üçe çıkmış. Konsormatik'te yüzde ondan yüzde on bire çıkmış. Burada Tüpraş en fazla düşen arkadaşlar yüzde kırk üçten yüzde yirmi dokuza düşmüş. Yani yılın başında Tüpraş'taki yabancı oranı yüzde kırk üç nokta iki. Bu oran yüzde yirmi dokuz nokta otuz dokuz olmuş. Tofaş yüzde kırk bir nokta altıdan yüzde otuza düşmüş. İş Bankası yüzde kırktan yüzde otuza, Migros yüzde kırk ikiden yüzde otuz ikiye, burada Ereğli yüzde yirmi sekizden yüzde on sekize, Hektaş yüzde yirmi bir nokta üçten yüzde on ikiye düşmüş. Koç Holding yüzde altmış ikiden yüzde elli dörde, Turkcell yüzde yetmiş nokta sekizden yüzde altmış üçe düşmüş. Sabancı Holding yüzde kırk dokuz nokta dokuzdan yüzde kırk ikiye düşmüş. Bir de BIST yüzde bakalım. BIST yüzde son bir hafta ve son bir ayı sizlerle paylaşacağım. Yani BIST yüzde dokuz Aralık on iki Aralık dönemi, yani pazartesiden itibaren yabancı payı en fazla artan Doğuş Oto olmuş arkadaşlar. BIST yüzde Doğuş Oto var. yüzde on altıdan yüzde yirmiye çıkmış. Peker Gayrimenkul yüzde altı nokta dörtten yüzde dokuz nokta yediye, Katılım Evim yüzde beş nokta birden yüzde altı nokta yediye, Limak Doğu Anadolu Çimento yüzde iki nokta dokuzdan yüzde dört nokta üçe çıkmış. Akbank yüzde elli nokta dokuzdan yüzde elli ikiye çıkmış. Gübre fabrikaları yüzde on iki nokta birden yüzde on üçe, H S K B yüzde yirmi iki nokta sekizden yüzde yirmi üçe, Yapı Kredi Bankası yüzde otuz beşten yüzde otuz beş nokta seksen dokuza çıkmış. En fazla düşen Emlak Konut Gayrimenkul var. yüzde yirmi bir nokta dörtten yüzde yirmi bir nokta sekize, Altınay yüzde üç nokta sekizden yüzde iki buçuğa, Türk Telekom yüzde yirmi yedi nokta dokuzdan yüzde yirmi altı nokta sekize düşmüş.
Şimdi şöyle BIST, BIST yüzde en fazla yabancı oranı olan hisse senetlerine bir bakalım. Coca-Cola içecek arkadaşlar yüzde seksen iki nokta iki yabancı payı var. Ülker yüzde yetmiş bir nokta yirmi iki, T A V Havalimanları yüzde altmış sekiz nokta on yedi, Turkcell yüzde altmış üç nokta on dört, Konya yüzde elli yedi, Anadolu Efes yüzde elli altı nokta on dokuz, Koç Holding yüzde elli dört nokta yedi, Akbank yüzde elli iki. BIST yüzde yabancı payı en fazla düşük olan Papilon Savunma var yüzde sıfır nokta otuz dört, Halk Bankası yüzde sıfır nokta doksan beş, Vakıfbank yüzde bir nokta kırk bir, Ubu Makarna yüzde bir buçuk, Adel yüzde bir buçuk, Binho yüzde bir nokta sekiz. İki devlet bankası var. Yabancı payı en düşük. Ard Yazılım yüzde iki nokta otuz dokuz, Oyak Çimento'nun yüzde iki nokta seksen sekiz, Karsan yüzde iki nokta sekiz, Borusan Yatırım yüzde üç nokta otuz sekiz, evet, Şekerbank yüzde dört nokta altmış bir. Bir de, bir de yabancı takası ile ilgili şu bilgileri de sizlerle paylaşayım. Aylık yabancı işlemleri Kasım ayında yüz on beş nokta beş milyon dolar net alım yapmış yabancılar. BIST'te iki bin yirmi dört yılının Ocak-Kasım döneminde yabancı yatırımcılarda üç milyar on milyon dolarlık net satış yapmışlar. Yani Ocak-Kasım döneminde satıştalar üç milyar on milyon dolarlık net satış yapmışlar ama sadece Kasım'a baktığımızda yüz on beş nokta beş milyon dolar net alım var. Burada en fazla Kasım ayında alınan hisseler Yapı Kredi Bankası yetmiş bir nokta dokuz milyon dolar, Akbank altmış altı nokta dört milyon dolar, Astor Enerji otuz dokuz nokta sekiz milyon dolar, Enka otuz sekiz nokta dört milyon dolar, Garanti Bankası, bu net alım rakamlar arkadaşlar. Garanti Bankası otuz üç nokta altı milyon dolar, T A V Havalimanları yirmi buçuk milyon dolar, Emlak Konut G O yirmi nokta bir milyon dolar, Gübre Fabrikaları on beş nokta iki milyon dolar, İsmen on üç nokta dört milyon dolar, T T R A K on iki nokta beş milyon dolar. Yabancının en fazla sattığı da Kasım ayında kırk bir nokta yedi milyon dolarla Pegasus oldu. Tüpraş ikinci sırada otuz dokuz nokta altı milyon dolar, Migros otuz dokuz nokta dört milyon dolar, Anadolu Efes otuz bir nokta dokuz milyon dolar, Türk Hava Yolları on sekiz nokta dört milyon dolar, Süven on yedi nokta dokuz milyon dolar, Tofaş Oto on yedi nokta yedi milyon dolar, Koç Holding on altı nokta dokuz milyon dolar, Coca-Cola İçecek on altı nokta bir milyon dolar ve Bimas on altı milyon dolar oldu. Bir de aralığa baktığımızda aralığın ilk haftasında yurt dışı yerleşiklerin hisse portföyü altı Aralık haftasında da yüz elli yedi nokta altı milyon dolar düşüş kaydetmiş arkadaşlar. Yani Kasım'da nette alımdaydılar ama aralığın ilk haftasında yüz elli yedi nokta altı milyon dolar hisse senedi satışı yapmışlar.
Yurt dışı yerleşikler devlet iç borçlanma senedi tarafında ise altı Aralık haftasında yüz iki nokta üç milyon dolarlık satış yaptı. Böylece yabancı yatırımcının borsada geçtiğimiz hafta yaptığı hisse alımları yerine yeniden satışa bırakmış oldu. Yabancılar bir önceki haftada iki yüz seksen milyon dolarlık hisse senedi alımı yapmış ve altı yüz on nokta iki milyon dolarlık da devlet iç borçlanma senedi alımı yapmışlardı. Bu da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın haftalık menkul kıymet istatistikleri rakamlarıydı arkadaşlar. Bu bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yani borsamızı ilgilendiren önemli gördüğüm haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Burada tabii ki söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizler istediğiniz şirkete istediğiniz şekilde yatırım yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kalın sağlıcakla.